Efendim herkese merhabalar. Bu videomuzun konusu yine Amerika Birleşik Devletleri, İsrail, İran üçlüsü arasında dönen kirli dolapları bir kez farklı bir yönden deşifre etmek. Daha doğrusu biz deşifre etmedik. Amerikan başkanı, çılgın başkanı Donald Trump bunu deşifre etti. Biz hatırlarsanız ısrarla belgelere dayanarak söylüyoruz. İran İslam devrimi tırnak içerisinde Hümeyni'ye yaptıran Amerika Birleşik Devletleri. Şah çizgiden çıktı, raydan çıktı. Amerika'nın bütün itirazlarına rağmen nükleer tesisleri yapacağım dedi. Bunu Şah'ın yolda dönmeyeceğini gören Amerika, Hümeyni'ye gel birader sen otur şuraya dedi. Hümeyni de tamam eyvallah patron dedi. Ve İran Molla, Siyonist Molla rejimi kuruldu 1979, Şubat 1979'dan bugüne kadar 10 milyon Müslümanın direkt öldürülmesinde eli var ve ortak. Sadece İran-Irak Savaşı'nda iki taraftan da birer milyondan fazla Müslüman evladının ölmesine sebep oldu. Hem İran'da hem Irak'taki bunlar bizim çocuklarımız yahu. Ya dini de hadi bırakın ya. İnsan gencecik evlatlar, 20'li yaşlarda çocuklar şehit oldu, bu dünyadan gitti. 1 milyon İranlı annenin, 1 milyon Iraklı annenin yüreği yandı. Sonra Afganistan'ı işgal ettirdi. Bunu Ahmedinejad söyledi. Ey Amerika, eğer biz olmasaydık sen orayı işgal edemezdin. Bizim yardımımızla işgal etti. Sonra Irak işgal ettirdi. Sonra Suriye'yi. Sadece Suriye'de sadece İran'ın direkt öldürdüğü sivil masum sayısı 750 bin. Suriye'de Amerika'yı ve Rusya ile birlikte öldürdükleri, tabi Hizbullah terör örgütü falan, Fatimiyun, Zeynebiyunlar da dahil. Bunlar hepsi İran'ın vekil savaşçıları, teröristler. Suriye'de 2 milyon 600 bin insanı öldürdü. Şimdi yani bakıyorsunuz sonuç ne? İran'daki rejim kime hizmet ediyor? İslam dünyasının yıkımına, emperyalizmin bölgemizde daha yayılmasına hizmet ediyor. Şimdi İsrail saldırdığında, İran'a saldırdığında dedi ki bu rejimi değiştireceksiniz. Hatta İran halkını konuşmaya çağırdı. Hemen Farsça sosyal medya hesapları açtılar. İran halkının arkasında olduğunu, biz vurduk, biz başladık, siz de başlayın mesajları attılar. Her gün Netanyahu, o faşist katil bakanları falan.
Görüntü böyle. Ben inanmıyorum, biliyorsunuz ilk günden beri bu tiyatro dedim. Şimdi herhalde Netanyahu bu mecbur kaldı. Bugün ateşkesi kabul etmek zorunda kaldı ama dedi ki rejim gitsin. Perde gerisinde bunu söyledi. Trump vitesten attı. Trump aynı bizim Erdoğan gibi kontrolden çıkınca içindekini hep böyle harbi sansürsüz söylüyor. Sinkaflı konuştu. Ben dedi İran'da rejim değişikliğine asla izin vermem. Ben İran'da rejim değişikliği görmek istemiyorum dedi. Trump bunu son açıklamasını tek tek söyledi. İran'da rejim değişikliği görmek istemiyorum ve bunu kaosa yol açacağını söylüyor. Ne kaosu? İran bağımsızlaşacak. Ben Reuters'a baktım. Reuters'ta bunun daha detaylısı vardı. Reuters haber ajansı. NATO zirvesine giderken Air Force One uçağında gazetecilerle konuşan Trump, İran nükleer silaha sahip olmayacağını ve Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in kendisini arayarak İran konusunda yardım teklif ettiğini söylüyor. Trump, İran rejim değişikliği çağrısını asla kabul etmeyeceğini söyledi İsrail'in ve bu konuda güvencenin kendisine olduğunu söylüyor. Artık nasıl o adamlar nasıl bu rejim bizimdir, bizim buradaki çıkarlarımızın bekçisidir desin. Bakın Amerika, İsrail arkadaşlar görünen çıban. Çıban yani işte burası yara oluyor. Görünen bir çıban, basarsın patlar. Ama İslam dünyasında iki tane kanser hücre var. Siyonist kanser hücre. Biri Birleşik Arap Emirlikleri, diğeri İran İslam Cumhuriyeti adlı Siyonist Molla rejimi. Sisi falan gelip geçici. Mısır değil bakın. Mısır halkı bir bağımsızlık hareketi başlattı ama maalesef sürdüremediler ve tuttular emperyalistler İsrail sömürge valisi Abdülfettah El-Sisi'yi tanıdılar oraya. Atadılar oraya. Ama İran ve Birleşik Arap Emirlikleri İslam dünyasının içerisindeki birer kanser hücreleridir ve biz bunun farkında değiliz. Gıdım gıdım, santim santim bizim hücrelerimizi kemiriyor ve bizi İslam dünyasını ölüme, yıkma doğru götürüyor arkadaşlar. Buna emin olun. Ya artık Amerika İran rejiminin bana ait olduğunu nasıl izah etsin? Adam diyor ki ben burada rejim değişikliğine asla tahammül etmem. Ben buna izin vermem diyor.
İran'da rejim değişikliği görmek istemiyorum. Çünkü değişirse çıkarları burada bitecek. Amerika'nın bölgemizdeki varlığı, meşruiyeti ortadan kalkmış olacak. Evet, sevgili İrancılar, bizim de aynı kimliği, aynı pasaportu taşıyan Türkiye'li İrancılar. Ağababanız söyledi, sizin sahibiniz, sizin tanrınız benim dedi. Adam aynen böyle, ben bu rejim değişikliğini istemiyorum, bunu ben kurdum, ben devam ettireceğim dedi. Buna ne dersiniz şimdi? Hala ahmakça İrancılığa devam mı, yoksa ya biz ne yaptık, nasıl böyle bir hata işledik diye sorar mısınız? Ve en azından şapkanızı önünüze koyup düşünür müsünüz? Sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. Ayrıca aşağıda beğen butonuna basarsanız sevinirim. Hoşça kalın efendim.